Evet, şimdi Sivas İstanbul'da buluşuyor. Yenikapı'da Sivas Günleri gerçekleşecek ve Sivas Günlerine de Sivas'tan birçok firma katılıyor. Bu firmalar arasında da Akınay Kuruyemiş ve Şekerleme on bir on dört Kasım tarihlerinde İstanbul Yenikapı'da gerçekleşecek olan İstanbul'daki Sivas Günleri programında Sivas'tan birbirinden güzel lezzetleri Akınay Kuruyemiş İstanbul'da yaşayan Sivaslılarımıza, İstanbul'da yaşayan vatandaşlara taze, güzel bir şekilde ne yapacak orada efendim? Sunumlar yapacak, hizmetler sunacak. Biz de işte bunları sizlerle paylaşalım istedik. İstanbul Yenikapı'da Sivas Günlerine sizleri de biz efendim davet ediyoruz. Tabi orada Sivas'ımızın yeme içme kültürü, işte sazımız, sözümüz, aşıklarımız, birçok tabii ki ilçelerimiz, her yerden güzel bir şekilde böyle vatandaşlarımız efendim katılsın diyoruz ve Akınay'ın da sizlere efendim çok güzel bir şekilde orada sunacağı hizmetleri de böylece aktarmış oluyoruz. Akınay Kuruyemiş Şekerleme on bir on dört Kasım tarihleri arasında İstanbul Sivas günlerinde İstanbul Yenikapı'da gerçekleşecek olan Sivas günlerine biz de sizleri buradan davet ediyoruz ve Akınay'ın standını da mutlaka ziyaret edin. Ziyaret ettiğinizde hem ikramlar olacak tabii ki standta, hem de sizlere efendim birbirinden güzel ürünlerin orada satışı gerçekleşecek. Akınay Kuruyemiş ve Şekerleme on bir on dört Kasım tarihleri arasında İstanbul'da Yenikapı'da Sivas günlerinde sizlerle olacak. Biz de sizlere efendim davet ediyoruz.